Selamünaleyküm arkadaşlar, PUBG Mobile videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda 120 FPS nasıl yapılır hemen gösterelim 120 FPS'i ve drop shot artı göz nasıl atılır. Benim short videolarımdan görüp de yapmak isteyen veyahut da yayından görüp de yapmak isteyen çok kişi var. Nasıl yapıyorsun abi deyip merak edenler var. Şunu da söylemek istiyorum. İyi vuruş, güzel oynayış ayarlarla değil yetenekli olur. Sizleri seviyorum. Nasıl yapıldığını hemen geçelim. Let's go. Evet arkadaşlar, burada kısa bir videoyu böleceğim. Gördüğünüz gibi bugün 4 Şubat, 6 Şubat'ta vefat eden kardeşlerimiz oldu. Allah rahmet eylesin, yakınlarına, akrabalarına baş sağlığı, başını sağ olsun diliyorum. Ama gerçekten yani bugünler çok zordu, hala atlatma sürecindeyiz. Tabi hayat devam ediyor. Tabi çanı indirip ezanı Muhammed'i okutan atalarımızdan, ceddimizden şükürler olsun. Bugünleri hutbelerimizde hatırlıyoruz. Hutbelerimizde şu anki personel hocalar anlatıyor, hatırlatıyor. Allah razı olsun. Hayat devam ediyor. Şunu unutmayın. Şu videoda tek diyeceğim size söz. Her ne olursa olsun günahınız, Allah'ın tövbe kapısı daima açıktır. Allah çokça bağışlayan, çokça affedendir. Daha fazla uzatmayalım, videoya geçelim. Kendinize cici bakın. Hadi bakalım videoya geçelim hadi. Evet arkadaşlar, kısa bir şekilde 120 FPS nasıl hemen yapılır onu göstereyim. Model ayarlarına özelleştirmeye giriyorsun. Buraya Samsung, sonra SM-X910 yazıyorsun, kaydediyorsun. Zaten bu zaten kendi ayarların vardır burada. Burada kendi ayarlarını ayarlamışsındır. Kendi sistemine göre ayarlıyorsun bunu. Ondan sonra buraya Gamelog hemen dosya konumunu açıyoruz abi. Buradan nerede o dosya konumunu aç. Bir dakika, dosya konumunu açtık. Gamma sitesine giriyoruz. UI'ye giriyoruz. Oradan zaten 3 tane şey var burada. Buradan bu en olanı alıyoruz. Gönder diyoruz. Buradan gönder dedikten sonra kısa yol oluştur diyorsun masaya. Ben zaten yaptığım için zaten size gösterdim. Hemen buraya geliyor zaten kısa yol. Bunun adını PUBG Mobile yazıp gönderin oraya, oradaki game knob'unuzu silin. Buradan oyuna giriş sağlayacaksınız. Diğer yerden girmeyin. Şimdi oyuna hemen kısaca bir giriş yapalım ve 120 FPS'i göstereyim. Ardından drop shot artı göz nasıl atılır onu göstereceğim. Ve hassasiyetlerim nasıl onu da göstereceğim. Ama orada da dediğim gibi abi, ayarla değil, iyi oyun işler her zaman yetenekli olur. Yeteneğin varsa, yapabiliyorsan zaten yaparsın. Yapamıyorsan uğraşmanın bir anlamı yok. Ha tabii yapamıyorsan yapamayacaksın anlamına gelmiyor. Zamanla yani bayağı bir süre geçmesi lazım güzel kardeşim. Hadi bakalım abi, 120 FPS hemen gösterelim. Ardından drop shot artı göz nasıl atılır onu göstereceğim. Hızlı bir şekilde geçiyorum. Ya bazıları var böyle anlatıyor. Ne diyorsun oğlum ya, 2 saat izlettiriyorlar. Yok, ben hemen hızlı hızlı göstereceğim abi. Fazla kesinti yapmak istemiyorum.
Bilgisayarı formatladım. Edit programım yok şu an. Grafikler ultra aşırı olacak zaten. Siz de buralardaysa bile zaten buraya ultra aşırı geçin. Manuele getirme abi. Akıllı modda zaten 120 FPS diyerek şey oluyor. Şimdi drop shot artı göz nasıl atılır hemen onu göstereceğim abi. Eğitim sahasına girelim abi. Size aşağıdan bir link vereceğim. O fare şey linki X, buraya mouse yazdığınız zaten geliyor. Buraya ekle geliyorsun, add geliyorsun. PUBG Mobile'i seçiyorsun. PUBG Mobile'i seçtin ya. PUBG Mobile'i seçtikten sonra bak sol kliğe basıyorum. Şey yapıyor. Fareyi şuraya doğru kaydırmaya basınca bak oradaki oynuyor. Bu ne demek oluyor? Oradakine geleceksin. Oradakine tıkladın abi. Sonra şuraya basıyorsun. Case diyor oraya zaten. Oradan N boşluk Z yaparsan, küçük harflerle yazalım. N boşluk Z yaparsan ok dersen ve kaydet abi deyip kaydedersen zaten bunu direkt şey yapıyorsun. Drop shot ayarı bu kadar basit. Göz nasıl atılır abi? Şimdi gözü atmak gerçekten zor. Kolay değil bu arada gerçekten. Şimdi göz butonu senin alta basıp böyle oluyorsa demek ki gözünde sıkıntı yok senin oyundaki gözünde. Ha böyle alta basıp olmuyorsa demek ki senin göz konumun yanlış. Bunu butonlardan gözü denk getirmeye çalışar. Altı mesela şöyle hemen göstereyim abi. Ne altın altında gördün mü? Altın arkasında hemen göz işareti var. Demek ki göz yeri doğru benim yerde. Şimdi göze bastım, böyle yaptığım zaman tamam, arkaya bakabiliyorum. Şimdi drop shot'ı yaptın zaten. Tak diye yapıyorsun, drop shot oluyor. O ayarda yapamazsan bile zaten bir arkadaş var, onun linkini koyarım belki. Ayıp olur mu bilmiyorum. Onu koymam, reklam olur lan, koyayım onun linkini. Ya da abi boş ver, ben gösterdim işte ya, benim ayarı yapın. Neyse şöyle tak diye atıyorsun. Gözle atıp denk getirmen lazım abi. Böyle çat diye denk getirmen lazım. Tabii çok kolay bir şey değil. Kolay olsa herkes yapar. <laughs> Yapan yok. Bir tek ben yapıyorum herhalde. Aynen bu şekilde arkadaşlar. Hassasiyetime gelince abi, ben hassasiyeti basite kaçıyorum. Kapatıyorum o ateş etmeyi. Gerek yok. Boş oğlum ateş etme. 20 20 sonra 5 getiriyorum. Gözünüzün önünde hassasiyetim yapıyorum. Ezbere benim buton paylaşmak yok zaten. 5 4 3, ondan sonra yine 3, ondan sonra 1 1, bitti bu kadar. Başka bir şey yok. 5 4 3 3 1 1, bitti. Bu kadar basit ya. Diğerleri 20 20. Bu şunu da göstereyim abi, hassasiyet. Burası da 100 170. Bu arada bu hassasiyet benim hassasiyetim. Benim hassasiyetimden kastım. Benim kendi yapabildiğim hassasiyet. Kimisi var fareyi böyle döndürür. Kimisi var minik minik doldurur. Ben orta benimki ya. Orta. Yani öyle böyle vuruş yapıyoruz sonuçta. Buna alışmışız. Ve 6, bu arada 6 böyle bastırdın ya, bıraktığın an ateş etmen lazım. Anladın mı? Oradaki ince şeyi unutma, detayı unutma. Alta bastın, tak diye ateş et. Yani bıraktığın an. Tak diye bırakmanla ateş etmen bir olsun. Ben gösteriyorum diye vuramıyorum tabi. Hemen vurayım şimdi, göstereyim size. Bak ben nasıl vuruyorum. Seyret. Headshot.
Evet, body gitti lan. Nasıl oldu o ya? Neyse, oyunun eğim sıkıntısı var. Hassasiyeti gösterdik. 120 FPS'i gösterdik. Ondan sonra ne yaptık? Drop shot artı göz nasıl atılır onu gösterdim. Benden bu kadar abi. Çok basit anlattım. Zaten basit şeyler bunlar. Format attıktan sonra hemen 5 dakikada yaptık bu ayarları. Sizleri seviyorum. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizler de böyle vuruşlar yapıyorsanız, yapabildiyseniz, ayarlar doğru bir şekilde ise aşağıdan yorumlarda belirtin. Yapamayanlar da varsa hemen bana desin ya abi işte aşağıda halledemedim falan filan. Bana ulaşsın Instagram üzerinden. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Bay bay. Şöyle bir tane shot atayım. Ya da şöyle bir tane vuruş yapayım lan. Dur vuruş yapayım, bundan sonra kapatacağım. Hadi gitti oğlum, bana headshot lazım. Hadi gitti. Ama birader şu vuruşu yapabilen varsa harbiden gösterin bana emülatörde. Mobilde bile yok zaten. Biz eskiden yapıyorduk da herkes yapıyor diye bırakmıştık. Şimdi kimse yapamıyor. Şimdi biz tekrardan yapmaya başladık kardeş. Hayırdır yani. Dur lan bir tane abi canlı canlı şu an canlı yayın tadında video çekiyorum. Alıştık yayınlara ya. Dur bir daha. Hadi. Hadi lan. Lan body gidiyor ya. Zor zor abi, zor. Gerçekten zor. Harbiden zor yani. Şuradan deneyelim. Oğlum. Lan oğlum. Vur artık. Hadi bakayım. Nasıl vurdum ama bence güzeldi. Bir daha. Dur oğlum, ben oradan vuracağım ya. Bir dakika. Bu arada dediğim gibi alta basıp tık diye bırakıp ateş ediyorum bak. Keşke ellerimi gösterebilsem, güzel ellerimi. Aşık olursunuz. Dersiniz ooo abi ne kadar güzel ellerim var. <laughs> Çok hareketli. <laughs> Hadi lan. Lan oğlum artık vursana. Jamır yok. La oğlum üstü kafasındadır ya. Oğlum vursana. Bekle abi, vuracağım oğlum, inat ettim. Ha işte bu. Bu kadar basit. 5 dakikada yaparsın kardeşim. Videoyu bilerek uzattım, para kazanma olsun diye. Hadi görüşürüz.